Arkadaşlar mezarcı bs ile vs attık. Mezarcı BS'yi yendim. İnanmazsanız göstereyim. Savaş günlüğünden. Hop çıkalım. Bakın savaş günlüğünden bakın isterseniz. Bakın <laughs> mezarcı, bildiğiniz mezarcı BS. İnanmazsanız gidin mezarcı BS'nin hesabına bakın. Mezarcıyı bir kere yendim. Yenildim, yendim, yendim. Abi 3-1 yendim. Tekrarlarına da bakalım. Hemen şöyle açıyorum. Tekrarlarına da bakın. Bak bak, efsane oynayışıma bak. Bak bak. Burada ölüyorum. Burada ölüyorum. Ama ondan sonra yargı dağıtıyorum abi. Şimdi mezarcının içinden geçen yapacağım. İyi izleyin, iyi. Bakın bakın. Böyle oynayış göremezsiniz. Bak bak. Bana vurmaya çalışıyor. Hop. Bak bak. Ölecek burada. Bu ölecek. Orada %100 eminim. Orada kaçırdım. Ama burada yine öldüm. 4-1'de ondan sonra yargı dağıttım. Selamun aleyküm, adım Azrail dedim. Bakın bakın bak. Bak bak bak. Hop. Hop. <laughs> Ne oldu, vuramıyor mu? Bak. Hop. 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 Allah Allah. <laughs> Bir vuramıyordu burada. Ama yeniyordum. 51 saniye kala yeniyordum. Bak burada şey <laughs> emoji atıyor. Bakın 5-4 abi. Tam bunu yeniyorum ama Mezarcı VS'nin en zor maçını göstereyim mi? Bir maçıydı. Bakın göstereyim. Mezarcı çıldırdı. Mezarcı VS ile. Bakın. Mezar <laughs> emoji attı. Hop selamun aleyküm, adım Azrail. Bakın öyle yargı dağıtıyorum ki. Mezarcı izleyeceğim. Bak bak yine geliyor. Bom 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 bom. İşte o kadar. Kaç kere yeneceğim. Bakın yine geliyor mezarcı. Mezarcı mezarcı. Selamun aleyküm. Burada çok çıldırmıştım. Burada çıldırmıştım ama 5-4 abi. Mezarcı izliyorum bu arada. Aslında ben yeniyorum. Orada atlamadım. Hop. Hop. <laughs> Bir vuramıyorduk.
Bakın buradan sonra alıyor muydum? Ne oluyordu? Hop. Burada ölüyordum herhalde. Evet ölüyordum. O ölmüyordum. Evet. Şimdi aklıma geldi. Ölmüyordum. <laughs> Burada emoji attım. Mezarcı çıldırıyordu bu maçta. Hop. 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 Orada trick shot atmıştım böyle. Balonla öldürdüm. Hop. <laughs> Bir de emoji atıyor. Var ya bütün takipçilerini yendi, bir beni yenemedi ya. Hop bak yine öldürdüm. Var ya ben Bibi ile Colt'le hiç iyi oynamıyordum. Hop. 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 Bak burada da alıyorum abi. <laughs> Burada hep alıyorum. 15 saniye kaldı. Bak. Bak bak. Pusu kurdum. Hop. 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 Burada yanlışlıkla öldüm. Orada takılmıştı ve kazandım abi. İsterseniz mezarcıyla arkadaşız bile mezarcıyla göstereyim. Mezarcı nerede? Mezarcı abim. Mezarcı nerede? Mezarcı. Mezarcı, mezarcı, mezarcı. Mezarcı. Nerede lan mezarcı? La kaç kupaydı mezar? Mezar kaç kupaydı? Kaç kupaydı lan? Kaç kupa? Onu bile unuttum. Kaç kupaymış? 12.903. 12.903. Nerede? Nerede? 12.000, 12.000. Benden nasıl kupalıymış? Aha. Mezarcı. Arkadaşız. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa bir sizi yer abone.